Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi ben size kripto para ortamında kullanabileceğiniz bir platform, bir web sitesi göstermek istiyorum. Zaten bunu birçoğunuz biliyordur. Fakat ben yine de teyit etmek istedim. Aramızda mutlaka bilmeyenler de vardır. Bu arkadaşımız ne işe yarar? Wireless Radar arkadaşlar. Aynen de burada görmüş olduğunuz gibi Wireless Radar. Bu arkadaşımız hacim giren veya işte hacim çıkan coinlere, yani hacim dediğimiz şey zaten biliyorsunuz para alışverişi, yani coin alışverişi, girdiler çıktılar vesaire. Bunu gösteren bir arkadaşımız. Şimdi ben de bunu takip ediyorum. Dolayısıyla long short dediği olay, şuradaki long short dediği olay aslında long gir short gir olayı değil. Long dediği işte yukarı yönlü bir atak yapıyor. Short dediği de aşağı yönlü bir kırılım yapıyor. Esasında durum budur. Şimdi bunun kullanımını söyleyeceğim size biraz. Wireless Radar tamamen ücretsiz. Yani reklamını yapmıyorum. Benim de herhangi bir aldığım verdiğim bir şey yok buradan. Bilginiz olsun. Yalnız güzel kullanışlı bir site olduğu için söylemek istedim. Arkadaşlar burada bakın bir F işaretimiz var. F işaretini tıkladığınız zaman görmüş olduğunuz gibi yanlarında tik olan coinler futures, yani vadeli işlemlerde olan coinlerdir. Yanında tik olanlar. Tik olmayanlar ise kaldıraç, yani futures işlemlerde olmayan coinlerdir. Şimdi burada yapılan şey, bakın ben kapattım biraz önce. Şimdi tekrardan F'ye bastım. Tabi şu an hem kayıt aldığım için ve çok da sistem açık olduğu için biraz donmalar olabiliyor. Arkadaşlar burada saati yazıyor. Zaman dilimi. Buradaki sinyal dediği yerde bakın 178 kez bu arkadaşa işlem girişi çıkışı olmuş. Yani burada bir yoğunluk var. Örnek veriyorum Near veya Lina. Lina mesela kaldıraçta var. 221 kere bir işlem yoğunluğu olmuş. 2 nokta işte bilmem kaç çıkmış. O aşağı indi. Çünkü sürekli coinler tazelenir. Mesela Link, hemen şuradan herhangi bir coin'e gelelim. Link değil de üstten bir coin'e gelelim. En üstten. Çünkü sürekli kayıyor aşağı yönlü. 167 CRV. Örnek veriyorum CRV'nin. Eğer şu sağ taraftaki kırmızı olan yere basarsanız aynen şöyle bir sayfa açılır. Direkt sizi TradingView'in kendisini atar arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi Near'ın direkt sayfasını açtı. Görmüş olduğunuz gibi burada bir aşırı bir hacim yoğunluğu var mevcut. Dolayısıyla sizi attığı yerde örnek veriyorum, buradan da ücretsiz bir şekilde işte Fibonacci vesaire çalışmalarınızı bu şekilde hemen buradan yapma imkanınız mevcut değerli dostlar. Gelelim kendi sitesine tekrardan. Biz sağ tarafındaki şuradaki yüzdelere değil de buradaki coin'in üzerine tıklarsak eğer, bu da bizi otomatikman eğer bilgisayarda Binance üzerinden bir işlem yapıyorsanız ve buradan giriş yaptıysanız direkt Binance'ı açar. Yani direkt al sat yerini açar size. Ben bunu çok fazla kullanmıyorum açıkçası. Zaten benim sistemimde açık olduğu için. Ben genelde burayı kullanıyorum. <clears throat> Bilginiz olsun. Atıyorum Troy. Hemen sağ tarafına tıklıyorum. Bana yeni bir sekme açıyor. Ve TradingView sayfasını açıyor. Hemen şuradan bakıyorum. Diyorum ki işte 15 dakikalıkta vesaire saat dilimini burada ayarlamışım ben. 1 saat olarak. Eğer siz bunu 4 saat olarak ayarlarsanız sürekli 4 saat olarak açılacak. Burada bir görmüş olduğunuz gibi mumu yakmış Troy. Kullanım şeklimiz budur. Gayet güzel, basit bir sitedir arkadaşlar. Herhangi bir ayar vesaire yapmanız gerekmez. Sadece ilk bu siteye girdiğinizde, açtığınızda bu kadar yoğun bir coin değil de ilk başta işte 3-5 tane coin olur. Aradan işte 10 saniye, 20 saniye veya 1 dakika geçtikten sonra artık burası çoğalmaya başlar. Çünkü veriler geriden geriden gelir. Bilginiz olsun. Gayet güzel, kullanışlı bir sitedir. Tavsiye ederim. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Bol kazançlar diliyorum.